Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Halk TV ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 5 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Halk TV ekranlarında halkın eğitimcileriyle halkın eğitim problemlerini konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar bu ülkenin eğitimini siz milyonlarca Halk TV izleyicisi için buradan konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için önemli bir konuğum var. Önemli konu başlıklarını önemli tarihsel, felsefi, sosyal ve teknolojik bakış açısı da getiren Gazi Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Selçuk Özdemir. Sayın Özdemir, değerli hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Şahin Hocam. İyiyim. Siz nasılsınız?
Hocam gayet iyiyim. Bugün size milyonlarca Halk TV izleyicisi adına önemli bir şey soracağım. Ben biliyorum ama sizin çok sık kullandığınız bir cümle var ve biz bunu Halk TV'deki milyon izlenen röportajımızda, okunan röportajımızda da dile getirmiştik. Siz hep diyorsunuz ki bugünün sorunlarının sebebi geçmişte eğitimde yapılan hatalardır. Bugün eğitimde yapılan hatalar da yakın, orta ve uzak gelecekteki büyük sorunların sebebi olacaktır. Neyi kastediyorsunuz hocam? Bu arada biz sizi bilişim konuşurken biliyoruz. Siz filozof gibi konuşuyorsunuz. Neyi kastediyorsunuz Sayın Özdemir?
Estağfurullah, estağfurullah. Eğitim hepimizin derdi. Eğitim herkesin derdi olmak zorunda. Bu cümle yani saatlerce konuşabiliriz Şahin Hocam. Ben yoğun tarih okuması yapmaya çalışıyorum. Tarih derken klasik anlamda tarih değil, eğitim tarihi, bilim felsefesi, bilim tarihi, teknoloji tarihi okumaları yapmaya çalışıyorum. Özel hobi alanlarımdan birisi ve şunu gördüm ki aslında tarihsel sürece ne kadar derinlemesine bakarsanız önünüzü, geleceği o kadar daha uzun vadeli görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ve bana şunu gösterdi ki aslında eğitim denilen kavram insanlar için yeme içme kadar temel bir ihtiyaç. Neden biliyor musunuz?
Siz eğer ki yeni gelen nesillere onların sahip olması gereken becerileri onlara öğretemezseniz yetişkinler olarak onlar kendi hayatlarını kurmak durumunda kaldıklarında, kendi ayakları üzerinde durmak durumunda kaldıklarında yeterli bilgi beceriye sahip olamadıklarında bunu sağlayamayacaklar. Bireysel olarak da toplumsal olarak da başka birileri, bunu yapabilen başka birileri de gelecek, bunları ele geçirecek, yok edecek ve bu tarih boyunca taş devrinden beri binlerce yıldır olan bir şeyden bahsediyoruz. Bu anlamda toplumlar için hayatta kalmak, ayakta kalmak, gelişmek için eğitim, yeme, içme kadar temel bir ihtiyaç.
Hı hı.
Siz eğer bugünün yetişkinleri olarak bugün kullanmış olduğunuz veyahut da kullanmak durumunda olduğunuz üretim araçlarını, tırnak içinde söylüyorum, üretim araçlarını çocuklarınıza doğru şekilde öğretemezseniz, sizin çocuklarınız sizin kullandığınız üretim araçlarını doğru şekilde kullanmayı öğrenemezlerse onlar kümülatif yapı içerisinde yeni bilgiyi üstüne koyamayacakları için bunu yapabilen toplumlardan geri kalacaklar. Burada somutlaştıralım, ne demek istiyorum?
Lütfen.
Siz eğer tüm dünyada bugünkü en baskın üretim aracı olan dijital teknolojileri, bilgisayar ve türevi teknolojileri ama onlarla iş yapmayı, iş üretmeyi, bilgi üretmeyi, sorun çözmeyi çocuklarınıza doğru şekilde öğretemezseniz Şahin Hocam, siz hala çocuklarınıza 40 yıl önceki üretim araçlarına göre bilgi beceri setleri yüklerseniz sizin çocuklarınızla rakipleri arasında büyük bir boşluk oluşacaktır.
Hı hı.
Ve sizin çocuklarınızın rakiplerini, yani dünyadaki diğer yaşıtlarını yakalama şansı olamayacaktır. Ve işte o yüzden sizin eğitimde bugün yaptığınız hata çocuklarınıza 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl, çocuklarınıza değil torunlarınıza kadar, torunlarınızın torunlarına kadar gidecek. Çünkü arada büyük bir boşluk olacak. İşte o boşluğu kapatmak için yine mucizeler bekleyeceksiniz, kahramanlar bekleyeceksiniz veya rakiplerinizin yıkılmasını bekleyeceksiniz. Halbuki o kesintiye uğramadan dönemin üretim araçlarını doğru şekilde çocuklarınıza kazandırabilirseniz, çocuklarınız da üzerine koyarak, torunlarınız üzerine koyarak zaten rekabet içerisinde ilerleyen bir toplum, bir nesil haline gelmiş olacaksınız. Biz Türkiye'de şu anda bu boşluğu çok ağır şekilde yaşıyoruz diye düşünüyorum.
Peki Selçuk Hocam, ben örneğin o dönemde de Gazi Üniversitesi'nde sizi hatırlıyorum. Karl Marx'ın siyaset felsefesi çalışmıştım ben master döneminde. Üretim araçları kelimesini çok kullanmıştım. Tezimde de okumalar yaparken de Almancadan. Dönemin üretim araçları derken neyi kastediyorsunuz Sayın Özdemir?
Ya Sayın Hocam, dönemin üretim araçlarına şunu kastediyorum ben.
Tarihsel sürece baktığımızda taş devrindeki insanların hayatta kalmak için kullandıkları araçlar taşları yontuyorlar, çeşitli metaller çıkartıyorlar. Evet, o insanlar kendileri ve çocuklarına taşları yontarak çeşitli metallerle taşlara istedikleri işlevi kazandırmak üzere istedikleri şekli vererek hayatta kalmak zorundalardı. İşte ok yapmak zorundalardı, mızrak yapmak zorundalardı, çit yapmak zorundalardı, bıçak yapmak zorundalardı, süs eşyası yapmak zorundalardı. Ondan sonra geliyoruz tarım toplumuna. Sen tarım toplumunda birçok farklı araç kullanmak zorundasın. Ben onu şöyle örneklendiriyorum.
Ne hocam?
Bir yandaki köydesiniz ve siz çok iyi taştan mükemmel aletler yapıyorsunuz. Çocuklarınıza bunları kullandırıyorsunuz ama bir yandaki köy artık hayvancılığa ve tarıma başlamış. Yani tohumu evcilleştirmiş, hayvanları ehlileştirmiş ve artık avlanmaya çıkmalarına gerek yok. Çok daha fazla zamanı kendilerine ayırabiliyorlar. Ama sen diyorsun ki yandaki köyde Şahin olarak ben geleneksel bir adamım, ben muhafazakar bir adamım ve çocuklarıma geleneklerime uygun bilgi beceri setlerini kazandıracağım. Bilgi becerileri kazandıracağım. Onlar ne olduğu belirsiz kafalarına göre iş yapan insanlar. Onlara ayak uydurmayacağız. Onların işte kötü huylarını almayacağız. Onların kötülüklerini almayacağız deyip çocuklarınıza inatla taştan balta yapmayı öğretmeye devam ederseniz sevgili hocam, siz çocuklarınızın sonunu getirmişsiniz demektir. Çünkü çocuklarınızın yandaki köyde olup beslenme ile ilgili fazla kaygıları olmayan, bu sayede toplumu oluşturan diğer disiplinlere, alanlara daha fazla zaman ayırabildikleri için hızla gelişen ve zenginleşen insanların kölesi olmak zorunda çocuklarınız. Tarihsel sürece bu şekilde baktığımızda tarım toplumlarının işte bir Rönesans'ın ardından oluşan bilimsel devrimler, onun getirdiği sanayileşme, sanayileşmenin getirdiği otomasyon, peşinden gelen işte birinci sanayi devriminden sonra ikinci sanayi devrimi, üçüncü sanayi devrimi, bugün geldik dördüncü sanayi devrimine, hatta beşinci sanayi devriminden bahsedebiliriz üretim aracı olarak.
Hı hı.
Artık hani son 2-3 yıldır hayatımıza yoğun şekilde giren bu yapay zeka denilen şey bütün disiplinleri, bütün alanları, bütün sektörleri kökünden değiştiriyor. İş yapma şeklini değiştiriyor. Ben çok iyi bir matematikçiyim. Elimle harika matematiksel işlemler yapıyorum. Hayatımı da böyle kazanıyorum. Elin oğlu, elin kızı öyle bir yapay zeka çıkartıyor ki sen hala aynı şekilde hayatını idame ettirmeye çalışırsan eğer, Onların yapmış olduğu o ileri seviye teknoloji seni işlevsizleştiriyor. Bakın, işlevsizleştiriyor. İşsiz bırakmaktan bahsetmiyorum. Bu anlamda bizler her nesil olarak, yetişkin nesli olarak alttan gelen nesillere o dönem kullanılan üretim araçlarını, ama bakın şunu demek istemiyorum.
Hı hı.
İlla çocuklarımızı oturalım bilgisayar öğretelim. Ondan bahsetmiyorum. Bilgisayar ve türevi cihazların bütün sektörlere etkilerini göz önünde bulundurarak yine sektörler beslenme, efendime söyleyeyim barınma, sağlık, iletişim, ulaşım, birçok sektör düşünün. Onlar bazında dönemin üretim araçları ile o sektörleri nasıl daha verimli hale getiririz? Nasıl daha erişilebilir hale getiririz? Nasıl daha kolay hale getiririz? Nasıl dışarıya, başka ülkelere muhtaç kalmadan kendimiz üretebilir hale getiririz kaygıları ile yepyeni, yaratıcı bilgi beceri setlerini çocuklarımıza kazandıramazsak bunu yapabilen toplumların ne yazık ki oyuncağı haline gelir sizin çocuklarınız, sizin torunlarınız ve bunun sıfır noktası siz olursunuz. Çünkü siz onu orada engellemişsinizdir. O anlamda her nesil mutlaka sahip olduğu bilgi beceri setlerini dönemin üretim araçları ile beraber çocuklarına kazandırmak zorundadır ki onlar da üzerine koyarak dünya ile rekabet ederek ilerleyebilsinler.
Selçuk Hocam, şimdi siz bambaşka bir tablo çizdiniz. Ben gün içerisinde sosyal medyada gezinirken ve televizyona baktığımda halen biz şu soruyu soruyoruz. Sizin de bu konudaki hassasiyetini biliyorum. Ben de bu konuda sonsuz saygımız var. Hazırda Ramazan ayındayız. Biz sakız orucu bozar mı modundayız? Şimdi siz başka bir tablo çizdiniz. Biz televizyonu açtığımızda sakız orucu bozar mı soruyoruz. Nasıl olacak bu iş?
Ya tabii ki güzel bir soru bu. Yani ben hala cevabını bilmiyorum.
Bunu çok ciddiyetle soruyorum yani. Çok inançlı birisi olarak çok ciddiyetle soruyorum bunu yani.
Ben Evet. Yani bu aslında biraz tabii ki yani dinin ötesinde sorular bunlar. Bunlar din soruları falan değil. Bunlar dini sulandırma. Yani bu tabii bu soru bir sembol haline geldi artık. Yani sadece buna benzer birçok durum söz konusu.
Tabii tabii.
Ya bunlar dini, o kutsal kavramı sulandırma çabaları. Bu anlamda toplumlar biat eden değil, itaat eden değil, sorgulayan insanlardan oluşmadığı takdirde zaten o toplumları tarih affetmiyor. Yani tarihin kendisi o toplumların yok olmasına sebebiyet veriyor. Tarihte biatla, itaatla kalkınan bir tek toplum gösteremezsiniz. Yani bunun örneği yok. Olma ihtimali yok. Yani bu doğaya aykırı. Doğanın kendisi yani hayvanlar alemine baktığımızda otçul bir hayvan da sürekli sorgulama içinde olmak zorunda. Acaba bir yerden bir saldırı gelecek mi? Veya yediğim ot sağlıklı bir ot mu, zehirli bir ot mu?
O etçil hayvanlar sürekli sorgulama içinde olmak zorunda. Başka hayvan beni avlar mı? Bir, iki, ben başka hayvanları minimum enerjiyle nasıl avlayabilirim? Doğanın kendisi aslında canlıları sorgulama içinde olmaya iterken siz çocuklarınıza, gençlerinize sorgulama içinde olmayın, ben size söylüyorum ne olacağını, itaat edin dediğiniz noktada, sizin düşmenize gerek yok denilen noktada zaten siz o nesillerin ipini çekmiş oluyorsunuz. O yüzden de kutsal kavramları çocukların zihinlerini bağlamak üzere kullanmak isteyen kötü niyetli insanlar da tarih boyunca olmuşlar. İşte biz de düşünen çocuklar yetişmesini sağlayarak bunu engellemeye çalışacağız. Yapacak fazla bir şey yok.
Peki Selçuk Hocam, az önceki, yani bu son sorudan önce gelişmiş ülkelerden örnekler verdiniz. Gelişmiş ülkelerin yeni nesillerinin bilişim araçlarını daha da ileriye taşımalarına biraz örnek verir misiniz? Orayı biraz açar mısınız?
Şimdi orada olay şu. Hani ben bilgisayar tarihiyle okuyan bir insan olduğum için bildiğiniz arabaların motorlarına benzeyen bilgisayarlar yapılıyor 1940'larda. Mekanik kısmı %99, %1 belki elektrikli kısımlar var. Bugünkü bilgisayarlarla karşılaştıramazsınız ve 10 kilobaytlık hafızası var belki bilgisayarın. 10 kilobaytlık, yani bugünkü senin cebindeki bilgisayarın hafıza, cep telefonunun hafızasının belki de milyonda biri hafızaya sahip cihazlar insanları mutluluktan çıldırtıyor. Diyorlar ki biz bunun içinde şu kadar bilgi, işte 10 tane ansiklopedik bilgi saklayabiliyoruz. Ve 1940'lardan bu tarafa doğru geldiğimizde her 10 yılda bir müthiş bir dönüşüm ve her yeni nesil bir önceki neslin yaptığının üzerine ekleyerek geliyor.
Hı hı.
Hani iPhone 1 çıktığında hatırlarsın, 2008-2009'da ortalık yıkılmıştı. Şimdi ben sana bir tane iPhone 1 hediye etsem Şahin Hocam, hocam dalga mı geçiyorsun dersin ama o yıllarda değil mi? Ama şu anda iPhone 16 biliyorsun ki devamı gelecek. O yüzden diyorum her yeni nesil bir önceki neslin yaptığın üzerine koyarak gelir. Ama sen o çocuklara kendi yaptığın, kendi kullandığın araçlarla iş yapmayı, bilgi üretmeyi öğretirsen o da üzerine ekler. Tarihsel o kümülatif bilgi birikimine katkı sağlamış olursun. Sen de senin çocukların da torunların da. İşte arada sadece bir nesli bile konunun dışına atarsan, bu hikayeden yoksun bırakırsan, dönemin üretim araçları ile iş yapma becerilerini ellerinden alırsan onlar geriye doğru sarmaya başlarlar, rekabette geri kalırlar. Zaten rekabette geri kaldığın anda daha sonra yakalamanın ne kadar zor olduğunu dünyada bizim kadar tecrübe eden toplum sayısı çok azdır. O 1400'lü yıllarda, 1500'lü yılların başında Avrupa'da başlayan Rönesans'ı ıskalayan Osmanlı'nın torunları olarak tarihçimiz bir anda isim aklımdan gitti tabii ki, yaşlılığın getirdiği bir şey. Osmanlı'nın kibri, Osmanlı'nın kibri olarak bunu isimlendiriyor.
İlber Ortaylı değil, değil mi hocam?
Biz efendim hocam?
İlber Ortaylı söylemiyorsunuz ya da Murat Bardak.
Değil, değil. Değil, değil, değil. Vefat eden hocalarımız ya tarihçilerin kutbu deriz ya, hocamız bir anda aklımdan gitti. Ünlü hocamız hayatını da kaybetti. Birçok kitabı var içeride ve Osmanlı'nın kibri olarak verir bunu. Avrupa bilimde, sanatta, düşünce yöntemlerinde, düşüncede çok hızlı yol alırken Rönesans'la beraber Osmanlı bunun farkında değildi. Ve işte aradaki o birkaç yüzyıllık boşluk Şahin Hocam hala o açığı kapatamadık biliyorsunuz. İşte bir Cumhuriyet döneminde Atatürk'ün müthiş çabalarıyla o çabanın kapanması ile ilgili ışık tünelin ucunda göründü. Ama o ışığı da fazla besleyemedik ne yazık ki. Ardından açık daha da fazla ilerlemeye başladı. Tabii zaman zaman ilerleme söz konusu olan konular oluyor ama bu sistematik, bütüncül bir çözüm değil. Parça parça belli alanlarda ilerlemeler görüyoruz. Ama bütüncül toplumun geneline yayılan bir ilerlemeyi toplumun refahını artıracak şekilde yansıtamadık. İşte bu da yine doğrudan eğitimle ilgili. Hani eğitimin yemek kadar, içmek kadar toplumlar için temel bir ihtiyaç olduğunun çok önemli bir göstergesi. Dünyadaki o birikimden, bilgi birikiminden nesillerinizi geri bıraktığınız anda geri kalmaya başlıyorsunuz.
Hocam bu yemek içmek kadar eğitimin temel bir ihtiyaç olduğunu defalarca vurguladınız. Ben de aslında bir taraftan da stüdyoya yazdım. Başlığa Türkiye'nin ayakta kalabilmesi için eğitim yemek içmek kadar temel bir ihtiyaçtır diye bugün bunu özellikle vurguladınız. Peki hocam son 2 dakikamız, son söyleyeceklerinizle bitireceğim. Yani yapay zeka ile hep sizi görünce aklıma böyle bir yapay zeka, ChatGPT, bilişim garajı, bilmem ne garajı, yeni projeler var mı yeni?
Ya işte şimdi orada Şahin Hocam, ben yapay zeka konusunda fazla konuşmamaya gayret ediyorum şundan dolayı.
Hocam yeni projeler var mı bu arada? Onu da altını çizelim. Şu an bizi milyonlarca izlerken.
Sayın Hocam, ben şunu gururla, keyifle söyleyebilirim. Yurt dışına ihraç ettiğimiz ve dünyada benzeri olmayan bir teknolojiyi ben 3 yıldır çalışıyorum ve geçenlerde İngiltere'de bir fuarda teknolojimizi sergilediğimizde uluslararası anlamda müthiş övgüler aldık ve hemen siparişler alma şansımız oldu. Gazi Teknopark'ta geliştirdiğimiz bir teknoloji bu.
Ne güzel.
Yazılım boyutu var, donanım boyutu var ve her mekanı akıllı fen laboratuvarına çeviren ileri seviye bir teknoloji geliştirdik. Müthiş bir yazılımcı, mühendis grubuyla beraber, fen öğretmenleriyle beraber ve bunu dünyaya tanıtmaya çalışıyoruz ve Türkiye'den eğitim ihracatı yapan konuma gelmiş durumdayız. Ama yapay zeka tarafı Bundan sonra hepimizin dikkat kesilmesi gereken bir yer ama dikkat kesilip takip etmemiz ama ortalıkta yapay zeka kuramdan uygulamaya, yapay zekanın ABC'si, yapay zeka eğitimi gibi daha dün başlayan şey konusunda ve hiçbir katkımızın olmadığı bir alanda böyle ahkam kesen ve sanki o teknolojiyi kendileri çıkartmış gibi gezen insanların çıkarttığı gürültüden ben uzak durmaya çalışıyorum Şahin Hocam. Sebebi de şu, önümüzde uzun yıllar etki edecek bir teknolojinin hayatımıza entegrasyonu konusunda öncelikle bir dikkatle dinlememiz, minik minik çalışmalar yapmamız lazım. Konuşma faslını daha sonraya bırakmak lazım ama biz biraz Türkiye'de bu tür işlerde daha çok konuşmayı, daha çok bağırmayı da çok seviyoruz. Ben o yüzden biraz böyle arkadan ürün vererek, teknoloji geliştirerek, Ar-Ge'sini yaparak gelmeyi seven bir insanım.
Maalesef.
O yüzden bir süre daha yapay zeka konusunda fazla bir ahkam kesmek istemiyorum açıkçası.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet sevgili milyonlarca Halk TV ailemiz diyelim. Bugün yine önemli bir konuğum vardı. Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Selçuk Özdemir ile pek çok şeyi konuştuk ama bence ana başlık şuydu. Türkiye'nin ayakta kalabilmesi için eğitim, yemek, içmek kadar temel bir ihtiyaçtır. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 5 yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Halk TV ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.